Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Siyer'in 22. bölümünü anlatacağım. Herkes hazırsa başlayalım. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık 40 yaşındaydı. O hem çok şey görmüş hem de çok şey tecrübe edinmişti. İnsanların bu hali onu üzüyordu. Dünyada yanlışlıklar, düşmanlıklar, hatalar vardı. O da bundan inciniyordu. Artık yalnız kalmayı tercih ediyordu. Nur Dağı'nda Hira mağarasında Allah'ı düşünüyor ve rahatlıyordu. Eşi Hazreti Hatice de ara sıra yanına gelip yiyecek içecek veriyordu. O gece her geceden farklıydı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Hira mağarasındaydı. Kuşlar ötmüyordu, rüzgar esmiyordu, yaprak kımıldamıyordu. Günlerden pazartesi sabahlara doğruydu. Birden etraf bembeyaz oldu. Şimşek gibi aydınlık oldu her yer. Mağaranın en kuytu bölgeleri bile aydınlanmıştı. O anda Melek Cebrail insan kılığına girip gelmişti. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem korkmuş hem ürpertici hem de hayret dolu anları yaşadı. Melek Cebrail ona oku dedi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben okuma bilmem diyebildi. Cebrail onu sıktı ve bıraktı. Tekrar oku dedi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben okuma bilmem dedi. Melek yine onu kucakladı, sıktı ve bıraktı. Oku dedi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben okuma bilmem. Nereye okuyayım dedi. Melek Cebrail ise ona Allah'ın indirdiği ayeti okudu. Rabbinin ismiyle oku. O Rabbin insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku, Rabbin kerem sahibidir. O insana kalemle yazmayı öğretendir dedi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun söylediklerini dinledi. Beynine, kalbine, diline yerleşti. O da aynı şekilde tekrar etti. Evet, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşında peygamber olmuştu. Bundan sonra dünyada kötülük olmayacaktı. O herkesi uyaracaktı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.